Roblox'ta internet. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Collect Body Parts oynuyoruz. Yani bugün vücut parçalarımızı arayıp birleştireceğiz yani. Kendi vücudumuza takacağız. Neyse, ilk önce bakalım hangi vücut parçalarımız yok. Sağ kolumuz yok. Ne? Ha, lan! Ha! Neyse, en azından saçım gitti. Yani aksesuarım, kafamdaki aksesuarım. Neyse, reset at. Reset atalım, geri gelir. Ee, ha tamam. Evet. Şimdi hemen gidelim ve vücut top vücut parçalarımızı bulmaya çalışalım. Ama arkadaşlar, like atıp abone olur musunuz? Lütfen, bekliyorum. Tamam. Size son bir şey daha söyleyip videoya başlayacağım. Yorumlarda videonun e, ikinci kanalımın linki var. Oradan izleyip bulabilirsiniz. Oraya da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sadece Brookhaven içerikleri çekeceğim. Yani ne zaman değiştirmeyi istersem. Neyse, hadi başlayalım. Şimdi burada kayalar varmış. Burada da bir tane çiçek e, yaprak var. <laughs> Tornado hala devam ediyor. Neyse. Mantar var. Aa, bir tane kızın bacağı bu. Benim ben benim neden bacağım yok? Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde benim parçam yok lan. Ee, her yerde insanların kol, insanların kolları, vücutları var. Bekle, bu benim mi? Bu benim mi? Yok. Benim vücut parçalarım yok. Bacaksızım ben. Buraya gir, gir. Burada da bir şey yokmuş. Ah, tamam. Burada inşallah bir şey vardır. Donuyorum lan. Boynum, boynumun üstü var sadece. Şurada çadırlar var. Burada olabilir. Piknik yapıyordur herhalde. Kafamı yakamıyor muyum? <laughs> Ateşin üstüne çıktım. Çıkarım ben ateşin üstüne çıkarım. Deliyim ben deliyim. Elmanın üstüne çıkarım. Burada elma varmış. Al şunu. Yok, alma, almayacağım. Şerefsizlik yapmayalım. İnsanların vücut parçalarını almayacağım. Sonra yapacağım. Eh, yok. Orayı zıplayamıyorum.
Ama vücut parçalarımı almak için evet. Vücut, vücut parçalarımı bulduktan sonra bunları geri bırakacağım. Bu senin mi kardeş? <laughs> Bırakırız abi ya. Sorun yok, bırakırız. Sadece vücut parçalarımı almak için yaparım o kadar. Ver. Şu kolu da alayım. Heh. Çok değişik bir karakter kuruyoruz. Buradan oraya falan atlayamıyorum. Fantastik şeyler yapamıyoruz. <laughs> Yok. Atlayamadım. İkinci denemede başarılıyız. Tamam. Neyse şuradan bir sol sağ kol falan alayım. Hı, tamam. Hı, bacak. Tamam, bacağı al. Bacak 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 bacak. Aa, bu kızın kolu varmış. Kız al. Al kolunu al. Ay. Bu benim de. Al. Al, verdim sana. Al. Bak sağ kolun. Kumsalmış bu. Tsunami mi? Nereden geliyor? Nereden? Nereden geliyor? Oradan geliyormuş. Tamam. Sıkıntı yok. Bize gelmez. Bize gelmez abi ya. Gelmez herhalde. Değil mi? Gelmez. Gitti zaten tsunami hemen. Ne? <laughs> Bu mu senin? Yok. Abicim gider misin yanımdan ya? Neyse. Beni takip ediyorsa bunda kesin bunun bir şeyi vardır. Ne var abi, ne ne? O benim değil ki. Bu benim değil ki mal. <laughs> Hemen şunun üstüne çıkalım. Ve buradan atlayalım. Tamam. Ee, ne ne?
Neye geldin? Bir yürü git. Şurada bir şey var, onu alacağım. Hah. Potakal, potakelkar diye bir senin bir şeymiş. Prodeo'nun kolu. Tamam, güzel bir karakter kuruyoruz da benim vücut parçalarım yok. Bir dakika, o, o olabilir mi? Grimsi bir şey çünkü. Yok. Benim vücut parçalarımı bulamadım ben. Cidden yok lan. <laughs> Ya Allah. Girebilir miyim acaba buradan ha? Bu ne? Neyse boş ver. Gizli bir geçit var mıdır? Yoktur. Bak şu kol benim olabilir. Yok, Plotaker'miş. Onunmuş. Bu? Thompson. Benimkisi kimde abi? Bir dakika, oradaki bacak benimkisi olabilir. Evet, benimkisi herhalde. Evet, benim bacağım. Yürü git. Heh. Bacağımı aldım, çok mutluyum. İlk vücut parçam. Bacağımı aldım. Uyarı, tsunami geliyor, Allah kahretsin. Tsunami geliyorsa ne yapacağım? Buraya mı saklanayım? Saklandım, buraya gelmez değil mi? Yok, gelmedi. Şanslıyız Allah'tan. Bir dakika şuraya bakayım. Yok bir şey. Örümcek ağ var burada. Neyse. Ben hala kendi vücut parçalarımı bulamadım. İp var. Tırman. Bir şey olmaz, tırman. Bir tane grimsi, bir tane takım elbise. Var mı? Gören oldu mu? <laughs> Bir dakika. Bulmuş bulmuş, o benimkisi, o benimkisi. Arda o benim, o benim, o benim. Hey hey hey. O benim. Parçamı ver. Adamsın. Şerefsiz. Ver şunu. Serban Maxim'i ağzına tüküreyim senin. Gelmeyeceğim. Ne yapacaksın mesela? Ne yapacaksın? Ee? <laughs> Ne yapıyor lan bu salak? Daha fazla uğraştırırsa bu arada bakayım chat'e bir şey mi yazmış? E, raportlarım. Arda kanka senin bir suçun yok da bunun var. Bu şerefsizin var. Şu güzel vücudu çalmakta. Hah. Yes. Tamam. Burada bir tane kol var. Yok, bacakmış. Yavaş yavaş oluşuyor bizim karakter. Ya ne ne? Bende senin bir şeyin mi var? Yok. Left arm benim değil ha. Evet. Şuraya bir gideyim. Tornado bana bir şey yapmaz. Bir dakika dur dur dur. Kendi bacağımı gördüm. Kendi bacağımı. Hah. Yes. Bu benim değil. Bakayım suda bir şey. Oo. Bir dakika, suda çok işimiz var. Suda çok fazla işimiz var. Mesela şurası.
Bu ne? Buraya ben boşuna mı geldim? Ana! Diye çok değişik bir yere geldim. Sünger Bob evreni lan burası. Aa bir dakika. Eren. Oğlum. Sen bana yardım ettin, şimdi ben sana yardım edeceğim. Sen bana yardım ettin. Ben bu Eren'in kolunu ona verip geri geliyorum. Arkadaşlar birden adamın vücudu ışınlandı başka bir yere de neyse. Gidelim. Adamın vücut parçası, parçası ışınlandı. Şimdi şuralara falan bakalım. İyice. Burada bir şey var. Benim kolum nasıl bir bakayım. Bakayım bir. Normal insan kolu herhalde. Evet. Normal insan kolu. O benim değil, tamam. Hemen koş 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 koş. Aslında koş değil, yüz. Yeni yeni parçalar gelmiş buraya. Bu video neden bu kadar uzun sürdü, ben hiç düşünmüyordum uzun süreceğini. Ha bir dakika, kendi kolumu gördüm, tamam. Hemen alayım ondan. Sol kol. Bu da sağ kol. Yes. Tamamladık. İşte harika bir karakter oldu. Şimdi bu sefer insanların kollarını çalacağız. Hemen şunu gö- götürelim. Hı. Evet. Şimdi insanların bütün vücut parçalarını çalmaya başlayacağız. Mesela şu parça. Hemen onu alalım. Aldım. Al, aldım tamam. Bütün vücut parçaları çalacağım. Bu kesin yumruk atıp benim kafamı çalacak ha. Çalmaz, kafayı çalamaz. Bu arada oyunda yumruk özelliği var. Onu söyleyeyim. Vurursa birisi size e, vücut parçanız gidiyor, almayacağım.
Ama mesela ben bu kızın bir tane kolunu bulmuşum. Bu kimin? Senin mi? Yok. Gel gel gel. Sedonen gel. Senet mal mısın? Abicim gel gel al. Salak, son vücut parçam bende, gel vereyim. Allah'ım ya. Alo, ben de al. Al. Gerizekalı. Burada ya, al al. Al. Salak ya. Hemen şöyle şuradan şu kolları alayım. İnsanlara vücut parçalarını çalıyorum. Bu sefer de bunu alayım. Hı. Harika bir karakter yaratıyoruz. Daha değişik bir karakter. Godzilla çantam var mesela. <laughs> Bakalım bacak var mı burada? Lan gidemiyorum. Ah, ah, tamam. Bacak gerekiyor bize, bacaklar. Güzel bir karakter kuruyoruz. Kol var mı? Kol var mı? Ay bacak. Hmm, bakıyoruz. Aa, bacak, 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 bacak. Tamam. Güzel bir bacak vurduk kendimize. Alayım şunu. Güzel. Yağmur, yağmur yağmamış. Vücut parçaları yağmış. O benim, o benim lan. <laughs> Ee, bir tane daha bacak lazım. Hı. Tamam. Alayım şunu. Tamam. Böyle bir karakter kurduk. Tornado geliyor. Bir de tornadoya ölelim. Ve öyle video bitsin. Tornado gel beni al. Şu ekmeğin kolunu al, bacağını aldım. Hey kanka. No boy. Al. Bacağım al. Al. Neyse. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve bay bay.